Ben e, Erdem'in emekli İsmet Koç. Biz ailece e, organik tarıma başladık emekli olduktan sonra. Bütün arkadaşlar e, beni örnek alır böyle. İsmet abi ne yapacak diye merak ederler. Biz elimizden geldiği kadar doğal, organik ürünler yetiştiriyoruz. Hem kendimiz için hem de fazlasını satıyoruz. Hem de gençlere örnek olmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki gençlere, gençler siz boş durmayın, üretin. Üretin ki para kazanasınız. Ama insanlarımız pek çalışmayı sevmediği için pek üretmeyi sevmiyorlar. Yani hep, hep tüketmeye alışmışlar. Bakıyorum ben, arkadaşım diyor ki İsmet abi bende para yok. E, elinde yedi milyon telefon var. E diyorum kardeşim elinde yedi milyon telefon var ya, yani hem para yok diyorsun hem telefon var. Nasıl olacak bu iş? Bak bende yedi milyon telefon yok. Bak ben sabah kalkıyorum. Tavuklara bakıyorum, ineklere bakıyorum, keçilere bakıyorum, kuzulara bakıyorum, hindilere bakıyorum, bıldırcınlara bakıyorum. E, bahçeye suluyorum, çileğe bakıyorum, elmaya bakıyorum, armuda bakıyorum. Ya bu sene yeminle söyleyeyim elmaları toplayan yok ya. Elmaları toplayan yok. Elmalardan doğal organik sirke yaptık. Bak burada kabağımız var. Burada çükündürümüz var. Burada kivimiz var. Daha da bedava kardeşim bu. Bunu kimse toplamıyor kestaneyi. Ya gidin toplayın kardeşim. Ya bunu pazarda yirmi lira, otuz lira. E siz on lira verin. Ya şimdi abi nardan ne olur? Ya nardan ne olacak kardeşim? Nardan sirke yaparsınız. Yersiniz. Bak hurma. Ya bunları yiyen ya. Yazık, yazıktır, günahtır ya. Bunları kurutun kardeşim. Kurutun. Yiyin. Kışın yiyin işte bol bol. Bakın yine de Ereğli'de ilk kez diyorum. Bak ilk kez. Bakın şey yaptık. Ceviz. Sucuk bak bu. Bak bunun kilosu yetmiş seksen lira bakın. Bir gün arkadaşlar beraber şeye gittik. Bir markete gittik. Ceviz içi sorduk. Bakın cevizin içini sorduk. yüz yirmi lira cevizin içi. Ya bizde bir ceviz otuz lira yalan yok ya. otuz lira alan yok. Bak geçen de ne yaptım ben? Cevizi öğüttük. Ceviz helvası yaptım bak mesela. Daha önce ne yapmıştım mesela? Kestane un yaptık. Ondan baklava yaptım. Yani yapılacak şey çok. Hanımla beraber doğal organik ürünler yapıyoruz ve ekonomiye katkı sağlıyoruz. Hem de kendimize katkı sağlıyoruz. Ben emekli maaşımın iki katını, bakın burada hiçbir tane şey yoktur, al sat yoktur bizde. Doğal ve organik ürünler vardır. Bak emekli maaşımın iki katı diyorum. Bu yaptığımız ürünlerden kazanıyoruz.
E, mavi yeşil yumurtayı Türkiye geneline yayanlardan bir tanesiyiz. İlk önce işte sekiz tane vardı bizim bu e, mavi yumurtlayanlar. Dedim ki baktım bayağı gelir getirmeye başladı. Dedim ki eşime bunları çoğaltmamız gerekiyor. Ekonomiye katkıda bulunmamız gerekiyor dedim. Ondan sonra bu mavi yeşil yumurtlayan tavuklarımızı çoğalttık. Artık aklınıza neresi geliyorsa, e, Azerbaycan dahil, e, Kars, Muş, Edirne her tarafa, Türkiye'nin her tarafına yaymaya başladık. Şimdi Türkiye'nin her tarafına giderseniz görürsünüz, herkeste de hemen hemen mavi ve yeşil yumurtayı bulursunuz.
Ondan sonra alternatif aramaya başladım. Bunlar da e, işte elma sirkesi, organik, karışık turşular. Bunlar gelir getiren, evimize katkıda bulunması gereken şeyler diye düşündüm. Daha da daha farklı e, girişimlere başladım. E, onun yanında yufka, mahallede arkadaşların hepsini topluyorum. E, onlarla beraber işte e, mantılarımızı yapıyoruz kışlık. Yufkalarımızı yapıyoruz, çorbalıklarımızı yapıyoruz. Artık aklımıza ne geliyorsa kışlık bizim yememiz gereken patlıcan kurusunu yapıyorum. E, ıhlamurlarımızı topluyoruz hasta olursak şifa olsun diye kendimize. E, bunun yanında turşu, herkesin yaptığı bir turşu vardı. Bu turşu karışık turşu olsun, fasulye turşusu olsun, biber turşusu olsun, lahana turşusu olsun. Dedim ilk önce soğan turşusunu yaptım. Soğan turşusu bayağı hoşuma gitti. Dedim ki daha neler olabilir? Dedim ki nasıl olsa dedim İsmet Bey'e, e, biz yumurta işiyle uğraşıyoruz. Neden bir yumurta turşusu olmasın dedim. Bunun üzerine gittim, araştırdım. Yumurtalı, mavi yumurtayı haşladım, koydum kavanoza. Üzerine de böyle e, dediler ya hele kırmızı herkes için şifadır diye kırmızı renkler. Dedim ki bir de içine dedim bunu dedim kırmızı pancar. Bir atayım dedim, renk versin dedim. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Bunu almanızı tavsiye ederim. Aldığınız zaman da tekrar benden isteyeceğinizi eminim. Bunların hepsi kendi benim bahçemden. Hepsini kendim yapmaya çalışıyorum. Hiç pazara gidip de hiçbir mahsulümü, sirkeler dahi mesela kullandığım zaman turşularımda e, kullandığım sirkeler bile organik e, sirkemden. Yani pazara gidip ben bir şey almıyorum. Yumurta turşusunu yapmamın amacı da e, çocuklarımız, yumurta yemeyen çocuklar için. Dedim ki bir alternatif olsun. Çocuklar yumurta sevmiyorsa hiç olmazsa şunun dedim içine bir ekşimsi tat veriyor kırmızı pancar. Ee, onu katarak dedim ki bir tattırsınlar. Gerçekten yiyeceklerine eminim. Hele bir ekşiyi seven çocuklarımız varsa gerçekten bunu bu yumurtayı tüketeceklerine eminim. Baksana kız, kivilerime baksana çok tatlılar ablası. Kızı pancarı.
Bu, bu, bu pancardan turşu yaptık. Onu
Suyu var onda sirkeyle beraber. Şunun.